Evet arkadaşlar, ben Arif Özdemir. Hexxit serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Kule ele geçirmeye geldik. Bu kuleyi ağzına vereceğiz. Arkadaşlar acil bir şey söyleyin ya. Ben YouTube'a videolarımı gönderiyorum. Euro veriyor ya, ellisinde takılıyor videoyu gönderirken. Bilmiyorum işte, hep takılıyor. Şunu kırarım ben abi. Allah belanı. Kırdım lan ben onu. Hep deri itemlar filan. Shield'ını ver, shield'ını ver bana. Oo. Tamam, gebersen de. Buraya artık evimiz yapacağız. Nereden vuruyor lan o lavuk? Lan donmayın. Zaten çok sinirliyim. Maalesef arkadaşlar ilk üç videomu izlemi izleyemeyeceksiniz. YouTube izletmiyor yani. Eee... Kral mısın lan sen? Yok, bu ezik. Ezik bu. Aldın mı lan onu? Ezikmiş o. Bu kulenin altında boss var diye duymuştum. Yok işte bir boss yokmuş. Ananı geber. Lavuk. Bak daha gebermedi ya. Ananı sınırı mı var lan bunların? Ya bir git. Patla patla. Lavuklar geberin geberin lan. Ge geber. Gebermiyorlar, ona sinir oluyorum ya. Yemeğimiz de yok. Al işte. Yemeksiz buraya mal mal gelmişiz. Vallahi ya. Yemek olmadan bu bölümü yapamayız. Sen de git. Oo. Sen de git. Sen de git, cehennem dibine girin. Hadi oğlum, çok aç benim karakter ya. Oğlum gidemiyorum ki şu lavukların yüzünden. Etrafımda kan oldu adamların kanı.
Adam orada cam versin. Nereden girdi o lavuk? Ben çok açım. Allah rızası için yemek verin lan. Ana! Diamond kılıcımı attım. Oğlum nasıl gidiyor o kadar da kılıcım? Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Hiçbir videomda bu kadar değil. Kılıcı attım şuraya düşer, ta nereye gidiyor o lavuk? Tellerin arasından da düşüyor. Onu nasıl vuracağım ben? Şimdi şu yukarıya çıkmam lazım. İlk önce şunları kontrol edeyim. Bir şey var mı? Şunu atayım. Şunu da şuraya koyayım. Hakikaten lav varmış. Niye atmıyoruz oraya? Oo. altmış üç stack mi? Şunu at, şunu at, şunu at. At, at, at. Çöp. Dur, şunu at, at, at. Bazıları niye yanmıyor envanterime geliyor? Şu esensleri alırım ben. Allah rızası için yemek çıksın şu chest'ten. Oh. Nereden atıyorsun sen lavuk? Bekle dur, senin ağzına vereceğim şimdi. Aha. Al ağzına. Uç. Hakikaten ben burayı niye ellememişim ki? Yemek. Artık yemek sıkıntısı yok. Demirleri de alırım abi. Hop. Şimdi böyle şimdi dümdüz gideyim. Yukarıya çıkacaktım ben değil mi? Ben alt kısmı ele geçiremem. Ben malım. Çünkü o boss'u kesmeye gidemem ben yani. Ben bölme biz yani bu kuleyi tamamen ele geçireyim, videoyu bitireceğim. Ne kadar dakikasına bakmam ben yani. Yeter ki video çok az olsun ki YouTube'a daha kolay gitsin. Yoksa şerefsiz YouTube ne yapıyor? Videolarımızı siliyor. Öyle pislikler yapıyor. Yani YouTube çok kötü şeyler yapıyor. Video göndermesi ne kadar zorsa artık video. YouTube'a bir dakika arkadaşlar, dakikaya bakayım ben. beş dakika olmuş, iyi. Dur ben şunu alırım. Şuradan da çıkarım. Oyunda bug'a girer. Girdi, bug'a girme lan oğlum. Nereye kaldı? Buraya girdik mi? Dur, ip, şey düşüş yok muydu bizde? Bundan şimdi yukarıya çıkalım, aldıydık biz orayı herhalde. Hadi aşağıya da ele geçelim, bitsin bu bölümlük bu kadar.
Şu zombilere musallat olmuş buraya da. Çok fazla creeper spawnları var burada. Lan ne vuruyor? Ne çabuk vuruyor. O kadar hızlı vuramaz ki. Hadi. Oğlum nerede benim kömürüm? Kömür aldım ben yanıma. Aha, lavuklar buradaymış. Aa, koordinasyon var bir de. Dur, hepsi aşağı bakıyordu herhalde. Böyle miydi? Ha, buymuş. Tamam. Boss mu lan o? Dur şu demir set diye gebertmem lazım bu boss. Means o diamond bot. Alırım ben abi diamond botu. Ferreira. Ben almak istediğim şeyler geliyor benim envanterime. Sonsuzluk basacağım. Ama bu kadar yeter herhalde bir ok için. Geliyorlar, ses duyuyorum. Kapı açılıp kapanma. Allah belanı. Oo, oo. Ekran kırıldı. Ekran lan, video kamerası kırıldı. Kamera kırıldı. Oğlum, kamerayı kırdın lan. Hangi lavuk kırdı kameramı? Chest'tekini alırım. Chest'ten pok çıktı. Şunu atayım, çok sinirliyim zaten. Ya kılıç alacak durumdayım da. Bu ne lan? Ne işe yarıyormuş bu acı?
Tamam, bir işe yaramıyormuş. Tamam, gidelim. Boss diyormuşsunuz. Bunun altında boss var demişsiniz. Bilmiyorum artık, ben kırılmazlık basmış mıyım? Kırılmazlık yok mu? Şunları şöyle basayım da. Heh. Kırılmak üzere çünkü set. Aha, boss bu mu? Bu mu? Boss bu. Dur lan, ekranın ve ekranın ağzına etti ya. Geberttim mi lan ben onu? Öldürdüm mü? Bu ne? Dur bir bakayım. He. Bize saldırıyor mu? Ha. Tamam. Boss'un çubuğu bu. Tamam. Unlock. Kırılmazlık, keskinlik, darbe. Tamam. Bu çubuk bize lazım artık. Şu enchant'a bakayım bir. O enchant level ne oluyor? Hiç bilmiyorum ya. Ama evet, dekoras dekorasyon olsun diye alıyorum yani onları. Bu ne? Pop. Şu buğdayı at, ne geziyor elimizde. Şimdi neye atayım, neye atayım, neye atayım. Ne oluyor lan mikrofona? Şunu chest'e koyayım da chest'e dursun, creeper kafasında. Sonra potato'yu da koyayım. Şu avuç dursun. Başka neye atayım ya? Şu bir de grendeleri deneyeceğim. Boss'u ne kolay geberttik arkadaşlar yani. Şu diamond'ı alırım arkadaşlar. Çöp. Şimdi şu çöpleri atayım ben. Bu çöp. Değil. Çöp. Çöp. Allah dur, creeper yumurtası. Olsun zaten yerimizde. Onun barutu bize çok aşırı lazım ya. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.